Sevgili izleyiciler, akaryakıtta flash gelişmeler yaşanıyor, vatandaş tepki gösteriyor, hükümet konuyla ilgili çalışmalar, çabalar ortaya koyuyor. Yeni sistemde mobil sistemi uygulanacak ve özellikle ÖTV ile birlikte alım satımlar gerçekleşecek.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan kararda akaryakıtta eşel mobil sistemi 2022'de de devam edeceği belirtildi. Fiyat artışlarının bir kısmı ÖTV'den karşılanarak satış fiyatına yansıtılmayacak. Resmi gazetenin mükerrer sayısında yer alan Cumhurbaşkanı kararında Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nca hazırlanan ekli 2022 yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programının onaylamasına karar verilmiştir ifadelerine yer verildi. Programa göre dalgalı kur rejimi uygulaması devam edecek. Enflasyon hedefleme sistemi sürecek. Döviz kurunda sağlıksız fiyat oluşumu gözlenirse piyasa istikrarı için gerekli adımlar atılacak. Akaryakıtta eşel mobil sistemi 2022'de de devam edecek. Fiyat artışlarının bir kısmı ÖTV'den karşılanarak satış fiyatına yansıtılmayacak. Öte yandan bu gece yarısından itibaren geçerli olacak şekilde benzinin litre satış fiyatı 28 kuruş zam gelmesi bekleniyor. Motorin ve LPG için henüz bir zam kararı bulunmuyor. Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası'nın yaptığı duyuruya göre benzine 44 kuruşluk zam gelmişti.